Efendim baba.
Evladım, neredeysen hemen yanıma gel. Yeşim'i gözaltına aldılar.
Ne? Ne oldu gene?
Telefonda vakit kaybetmeyelim. Sen hemen merkez karakoluna gel.
Tamam.
Ben bir çay koyayım.
Toprak, akşam akşam canın sıkıldı ama... Takılma sen, merak etme. Aldı cevabını gitti. Bir daha zor dayanır kapıya.
İyi de keşke Çınar'a ben söyleseydim evlendiğimizi.
Çınar'ı uzak tutmaya çalışıyorsun diye söyledim Toprak. Rahat bırakmayacaktı seni. Hem zaten sen söylemeyecek miydin?
Söyleyecektim.
Ee, Hasan söylemişsin ha ben ne olacak?
İyi de ben söyleseydim daha iyi olurdu Ahmet.
Affedersin Toprak. Haddimi aştım.
Sen pek laftan anlamıyorsun herhalde.
Ya sen manyak mısın? Sen ne karışıyorsun kardeşim?
Hayır, senin lisanın konuşmak değilse onu söyle. Biz başka yolla da anlatmayı biliriz.
Ahmet, sen karışma lütfen, ben hallederim.
Ahmet mi? Sen kimsin lan? He? Toprağı korumak sana mı kaldı? Sen kimsin?
Kimsem kimim? Sana hesap mı vereceğim? Toprak seninle konuşmak istemiyor. Adam gibi basket yoksa fena yaparım. Ben Toprak'ın kocasıyım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.